Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus. Emcan'a El Pesico'nun evimizdeki son maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz canım.
Selam alakum.
Nasıl Emre canım? Aleykümselam kardeşim.
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Gençler puan durumunu görüyorsunuz. otuz haftadır lideriz.
Cuma namazına gidiyoruz abi. Bugün hatırlatmayı unutma.
Cuma değil kardeşim, pazartesi. otuz haftadır lideriz abi. Ne düşünüyorsun?
Ne zaman otuz hafta bak hep yalan söylüyorsun, hep abartıyorsun. Neden biz seninle resmi verilerle bizim...
Boom dedik gençler, takımımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel ötesi bir takımımız var. Emrecan Kan'daki e dünyanın en şikeli kapışmasını izleyin. Nesta'ya mal oldu. Kul hakkı yani, orada her şey yaşandı. Ve çöp takıma bakıyoruz. Abi rezillik ya, şuraya bak.
Hepsi çöp. Benimkinin hepsi çöp değil mi? Hepsi çöp. Rezillik. Ümit abi en iyi kadromu kurdum, buna bile çöp diyorsun ya.
Gençler Osimhen hariç hepsi çöp.
Osman Aç hepsi.
Osimhen hariç hepsi çöp. Galatasaraylı olduğum için Osimhen'i yedirmem. Emrecan bu akşam derbi var. Skor tahmini alalım.
Abi dört iki.
Ben bir Galatasaraylı olarak iki bir Fenerbahçe diyorum.
Ben üç. Ben de üç bir Galatasaray diyorum.
Gençler Emrecan üç bir Galatasaray dedi. Ben iki bir Fenerbahçe diyorum. Siz de yorumlara skor tahminlerinizi yardırın bakalım. Ve şampiyonların mekanı, kralların mekanı şaplak yuvamızdayız. Mükemmel bir atmosfer var. Cuma günü çöp gücünün didasını silmiştik. Ve artık
Gel bana şimdi gel. Bana şimdi gel artık yeter.
Abiyati'yi darmaduman edeceğiz. Abiyati var ya hocam.
Sana bir sinirliyim. Ne?
Evet hocam. Aynen öyle.
Başladık yine.
Orada geçseydim şeydi, bombayı yiyordun kafana.
Hakem.
Abicim buradan Roberto'yu atarsam Instagram'a selam olsun mu?
Umurumuzda olmuyor. Umurumuzda olmuyor abicim.
<laughs> Ben buradan yazarım bunu abim. Bismillahirrahmanirrahim. Roberto! Sıfırdan atıyor yine. Sıfırdan atıyor yine kırk sekiz metre.
Sıfırdan değil. Sıfırdan falan değil. Sıfırdan değil.
Bunu der misin abicim bir? Ümidi zıbba moment best in the world oğlum.
Sıfır. Sıfırdan değil.
<laughs> Ve gençler şuna bakar mısınız?
Sıfırdan değil, tamam mı? Sıfırdan değil.
Ümidi metre ile yetmiş altı metre.
Ümit abi yirmi bir metre ya. Milleti kandırma clickbait yaparak artık ya.
Tam yirmi bir metre düz mesafesi. Bir de o köşenin yirmi metre, kırk iki metre o zaman.
Öyle bir şey mi var abi ya?
Gençler em, çöp metreyle de kırk iki metreymiş.
Allah Allah ya. Arkadaşlar ben size söylüyorum, başlığa yirmi dört metre falan yani orası.
Gençler sonunda da yorumlarınızda gördüm. İki ayla da bomba vuruyormuş. Daha yeni denedim, harbi oldu.
Ama vuruyor da atamıyor işte. Vuruyor sadece.
Evet ya, bombalarla oynadılar senin yüzünden. Çok ağladın.
Ben ne yaptım ya? Senin kankan değil mi Konami abi?
Gençler Em- Emrecan eFootball'un Instagram hesabında <laughs> şey çıkarttı.
Pavel nedir?
Olay çıkarttı adamlar, bombayı düşürdü. Ver lan şunu.
Bombayı kaldırın lan dedim. Ya hocam.
Orada Tevez'le çok ayıp çalımlar attın.
Tevez öyle goller atıyorum, sen seversin.
Gençler Instagram'a çok güzel bir reel sattım Roberto Carlos'un. Onun hemen yenisi de geldi şimdi. Hemen bir izle.
Faul.
Ne? Kayma, kaymadı mı?
Buradan gol atarsam, buradan gol atarsam başla bak Roberto'yu silip bunu yazıyor musun?
Söz yazıyorum lan.
Söz mü? Bak Roberto'ya dair başlıkta bir şey duymayacağım, tamam mı?
Söz. Söz.
Tamam.
Bir de Tevez. <laughs> Nedved'le yine bir muhtemel olabilir.
Carlos Alizade.
Oo, bir an ödüm patladı lan.
Abi ben şimdi ben Beckham istiyorum.
Gençler iyi bir Roberto Carlos gibi böyle şut gücü yüksek biri olsaydı gol.
Anasını söveceğim bu oyuna ya.
Oğlum niye İbra'yla vurmuyorsun sen?
Beckham İbre çok kötü vuruyor çünkü.
Ama yüz üç şut gücü var.
Tamam free kick atıyor. yetmiş falan.
Uzaklardan İbra acayip vurur, ben sana söyleyeyim.
Faul.
Lan ne var ya? Ne? Tam bu hakem hassas. Daha dikkatli oynamamız lazım. Bıraktık kumanda çöpünü.
Bu şimdi.
İzliyoruz gençler. Arkamıza yaslandık. Ayak ayağa attık. Emrecan'ın kaçırdığı bu sezonki üç yüz ellinci free kick.
Bunu da atarsan yazıyor mu başta on beş metre Nedved free kick diye.
Hayır. Abim burası çok yakın. Evet, Nedved çöpü. Oh.
Osimcan. Victor Osimcan.
Bak sen.
Bırakmayacaksın kumandayı Can. Bırakmayacaksın kumandayı.
Evet gençler, bu bütün çir yüzsüz e, şeref yoksunu can modunu açmış.
Bırakmayacaksın o kumandayı abi.
Sen şeref yoksunu can modunu açmışsın.
Oğlum o kumandayı bırakmış. Ağlama, bırakmasaydın. Sen de böyle çok gol attın.
Tamam, sen şeref yoksunu can modunu açmışsın abim.
Bu bir. Gel. Bu bir. Gel abim gel. Eyvallah. Hemen bir gol daha bekliyoruz oradan.
Sen...
Victor Osi gidiyor. Osi babayı kaçırdı. Hocam faul var.
Gullit, Gullit hocam.
Al bir daha kes ayaklarını yerden. Bak. Maicon biz oynuyoruz bugün. Kır hadi. Gel Roberto. Gel Roberto.
Kırarım bacaklarını abim.
Roberto gel oğlum. İbra kaçtı. İbrahim.
İşte bu! Oo, Davinson Sanchez the best in the world oğlum. Davinson Sanchez oyunun en iyi stoperidir abim.
Atak yapacağım. Çok sıkıldık tek atak yapmaktan. Yapacağım mı?
Ya abim sen daha hani maç bir bir, sen neyin hayalini kuruyorsun ya?
Bir tane frikikten yirmi metre beleş attın abi sadece.
kırk yetmiş altı metre.
Kalk ayağa. yirmi bir metre.
yetmiş altı.
Paso ile birlikte yirmi yedi.
O şeref yoksun. Aha, o zaman buradan yetmiş altı metre al.
Hemen dönsün beleşten son vursun değil mi?
Son bunlar da unutmuşsun abi. Sen yaşlandı ya. Gençler işte adam.
Ya bu kötü işte orta.
Hop ve gol. Aa!
Oo, bu golü ben atarım. Bu golü ben atarım.
Ben yukarı doğru çık.
Carlos Tevez verdi İbrahimovic'e.
Davinson Sanchez İbrahimovic'i yer la.
İbrahimovic Tevez'i kaçırdı şimdi. İbrahimovic yedirmedi kimseye. İbrahimovic.
Şişemizi niye çaldınız?
İ, Ra, Him, O, Oç, İç pardon. Zlatan. İbra bu bir dedi, iki gol. İki gol daha atarsa ki gidiyor bugün Ümit abimdeki. Aşağı pas verecektim ama sırf onu dediğin için vermedim bana. Sırf challenge yaptığın için.
Şakasını yaptım abi onu.
Öyle. Ümit abi.
<laughs> Tamam beni gaza getirme.
Ümit abi sileceğim.
Bir tane bile attırmam İbra'ya.
İki oldu şu an.
<laughs> Bir oldu. İlkini Osimhen attı abim. Ye şunu abim. Hadi! Kumda oynamaya! Bombalar, frikikler yağıyordu bugün Ümit the Babo Man. Seyir zevki oğlum. Bom!
Bu mu seyir zevki?
Senin gibi şeref yoksunluğu yapmayız.
Bu mu seyir zevki?
Bu seyir zevkinin babasıdır. Bomba plası hem de Leroy Sané bir Galatasaray Lila.
Bak millet millet diyor ki beş, ben yorumları okuyorum.
Hop.
dört yaşındaki yeni başlayan yeğenim PES'e başlayan bomba gol plase gol atıyor, frikik atamıyor diyorlar.
E o mobilcidir.
Tam frikik atamıyorlar, bomba atıyorlar yani.
Hop.
Demek oluyor ki beleş.
Hop.
Öyle bir şey yok.
Hadi be. Dida, Dida sen defolup gittin ya abim, artık keyfimiz gıcır abim.
Tut lan onu.
Bir frikik bir bomba Dida yokken. İşte böyle ya. Kapışma ligi böyle olur. elli senedir aynı oyuncuyla oynuyordu ya.
Kaybetmiş abi.
E o. Bak işte gençler, adamlar müzesi bile yok ya.
<laughs> Hayır lan hemen var.
Müzesi ya.
Al al gururluyuz güçlüyüz.
E diğer kupanız nerede?
Var mı sende bu? Tam bu sende var mı? Diğer kupa
Oğlum kupa namustur. Siz kupanızı nasıl çaldırdınız?
tamam çaldırmadım, yeğenime verdim. Çok özel bir hediye olduğu için.
E?
O da o da yaşı küçük oldu. Cihangir'le eşit olduğu için kaybetmiş yani. Cihangir de kaybedebilirdi.
Tam sen Cihangir'le yaşıt bir çocuğa kupa nasıl hediye edersin oğlum? O bir...
Abi ama işte çok istedi.
Ya ben oğluma bile vermem kupamı.
Bizim için şampiyonluk çok önemli bir hediye.
Bak müzemizde duruyor. Müze, müze burası.
Tamam sen bana on dokuzun aynısını yaptır, ben sana yine aynısını yapacağım.
Sen, aha sen var ya asıl...
Kupam çalındı beyler, ben
Git kendine yaptır oğlum, bana ne? O kupalara biz...
şaka yapıyorum, duruyor ya.
O kupaların hepsi özel yaptırılıyor.
Bir dahaki videoda gösteririm, duruyor.
Özel tasarım.
Biz Galatasaray'ız, karşımızdaki U S C arkadaşlar, öyle düşük bir rakibimiz var.
Ver abi.
Ama biz kaybedeceğiz gibi hissediyorum.
Tamam.
Ah, havadan attı bak.
Al abim. Uf.
Ya abi ya tut bak, belanı tutmuyor ya.
<laughs> E oğlum herkes Dida gibi seksen sekiz metre mi?
Ümit abi niye tutmuyor?
Ne oluyor?
Hocam. Hemen atak yönünü değiştirelim. Al sana atak yönünü değiştirelim.
Kırarım buranın ayağını. Vur lan bombayı.
Gel kır.
Hadi vur lan.
Al.
<laughs>
Ya bana bir daha ne yapacağım gerekirse söyleme, tamam mı abi?
Ama sen niye acele ettin ki?
Yüzde yüz golüm kaçtı ya.
Vurduracaktım gerçekten.
Yüzde yüz golüm kaçtı ya. Ben senden beleş gol istemiyorum.
Gerçekten vurduracaktım.
Bu ister vurdur ister vurdurma. Ben senden beleş gol istemiyorum.
Ben yani yüzde yüz böyle atacaktım bir de. Gençler hayatında bu ne zaman bomba atmış ki şimdi atsın.
Atacaktım zaten.
Sana ben altın gol dedim. Bombayı atarsan iki puan vereceğim dedim. elli tane kaçırdın lan. Osimcan ver oğlum. Ricard sen de ver oğlum. Ve gol.
Ya.
Oh!
Oy!
İbo!
Adam.
İbo sen bunu atmayacaksın da niye bu takımdasın lan?
Adam. Adam.
Ya bomba kafayı olsan adamın topunu tuttu ya. Bomba kafası olan adamın topunu tuttu abim.
Hemen kontrata aldık şimdi. Şimdi başladık işte. İbo indirdi. Verdi onu. Tekrar Rui.
seksene kadar gol atamazsam tüm takımı ileri çekerim.
Rui de verdi İbo'ya. İbo da aşağı gördü Carlos Tevez. En sevdiği adam.
Kırarım bacaklarını o çöpün. Aa hocam kırmızıyı ver. Bu bir dans edemeden çıkıp gitsin. Ne?
Roberto senin var ya.
Uyarıyor.
Roberto. Roberto senin var ya.
Uyarıyor.
Roberto.
<laughs> Uyarıyor ya.
Roberto'ya bir ayar oluyorum.
Roberto bizim ölümüne kadar koruyacağım oyuncum. Friki de attı ya aslan parçam.
Ölümüne kadar o koruyacağın oyuncu değil de ölümüne kadar ilk on birde korkudan koymayacağım oyuncum da abi.
Yo artık koyuyorum çünkü koruyacak oyuncu onu koruyacağım.
Ben koyuyor mu?
Evet. Allah. Şuraya verecek, şuraya verecek hissettim.
Pavel Nedved! Pavel! Ya Roberto senin var ya.
Roberto önüne kayar abim. <laughs>
Dalga geçeceğim şimdi, izle.
Sen kimsin abim bizimle dalga geçeceksin abim?
İzle bak nasıl dalga geçilir, izle.
Osimcan. He!
Burak Yılmaz! Ben kaleye vurmadım bu arada. Ben pas verdim. Burak Yılmaz!
Ya Osimhen dururken Burak Yılmaz nasıl kafa vuruyor ya?
İnanılmaz değişik bir şey oluyor. Ümit ben pas verdim.
Yok da ben daha yukarı zıpladım.
Evet nasıl ben nasıl vurdum topu bir izlemek istiyorum.
Ya Osimhen nasıl ıskalarsın abim? Iskalamış Osimhen.
Ya, ya pozisyon tekrar ne biçim göremiyoruz bir şey ya.
Osimhen ıskalamış Burak. Ya sen...
Ben pas verdim biliyor musun? Ben kaleye basmadım.
İşte bu. Hemen bir kick-off.
Ağlama.
Hop şöyle.
Pastan gol atarız pastan.
Şöyle. Ve kick-off. Hocam.
Bak bu da böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Aha gol. Vallahi kırmızı kart.
Yat lan yat.
Ya ya.
<laughs> Hocam. Hocam durdur. İkinci sarı ve kırmızı. Kışkırtmayı yaptım gençler. He, ilkin dememiş miydi daha yeni?
Yo tek sarı. Yo tek sarı.
Hadi ya. Hocam bize artık Real Madrid Roberto Carlos'u getir, özledik ya. Beckham'ı sakın getirme. Kakalite efsanemizi getir.
Beckham diyor. <laughs>
Bir akrep vurayım.
Lan Ümit abi.
Hadi Otto.
Otto.
Hocam seksen sekiz oldu hadi ya. İbo.
Bitti maç bitti.
Hocam.
Bitti. Bitti.
Abi adamın defansı bugün gününde ya.
Sadece bir puan daha istiyoruz hocam. Sadece bir puan daha istiyoruz. Alizade'ye gol attırmıyorsun. Çok sinirliyim sana bu.
Otto. Otto.
Maç bitti abi. Neye seviniyorsun sen? Maç bitti maç.
Şöyle gördüm.
Maç bitti reisim.
Daha doksan altı beşe ben sığdırırım bir gol. Hadi hocam. Hocam sakın bitirme. Hocam sakın bitirme. Herkes içeri. İbo bak.
E ne yapacaksın? Kalk ayağa.
Hocam sakın bitirme. Hadi İbo. Hadi İbo.
Evet, şeref yoksunu Can.
Ay dalmışım abi ya, pardon.
Bunu da yap. Aha kısa düştü.
Vallahi dalmışım abi. Vallahi tatlı uyku biliyor musun?
Bunu sen o zaten frikikte de yaptın ayıbını.
Abi öğlen uykusu, tatlı uyku. Tevez verdi Burki'ye. Burki Yılmaz.
Yuh!
Burak Yılmaz. Uyurken. Uyurken zıbabo. Uyurken. Seversin bu hareketi. Bak böyle miydi? He? Uyurken değilsin. Uyurken. üç puanın veriyorsun bomba bile sattın diye. üç puanın veriyorsun bomba plesi abi. Burak Yılmaz'a iki puan veriyorsun. iki puana fark var. doksan dakikada kazandık. on puan veriyorsun maç bize. Bu maç bize on puan veriyorsun abi, haberin olsun.
Ya lan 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 şu gole bak.
on puanımızı alabilir miyiz?
Casillas'ı.
on puan.
Gençler.
Lider miyiz artık? Lider fırtına gücü mü diyoruz artık?
Abicim uydurma bir yerlerinden.
Ha? Tamam şu an benim on puanım var. Kaç hesaplayalım hadi söyle.
Bu on puan ne alaka? Burak Yılmaz'la hiçbir şey demedim ben.
iki puan, iki gol dedin, iki puan. Kırpma orayı.
Hayır sormadın bana.
Dedin. Dedim abi dakika üçte dedim izlersin.
Hayır demedik.
Dedim abi.
Sonradan girdi Burak zaten. Onu hiç konuşmadık öyle bir şeyi. Gençler üç puan doksan dakikada yendiği için iki farkla beş puan alıyor çöp gücü.
üç artı.
Yani ee, bal, bal momentumla aldı. İstatistiklerde de daha iyi gözüküyor fırtına gücü. Bir şey demiyorum abi. Bingo'ya doğru gidiyoruz.
Ağlama Ümidi yazan herkesin yorumuna yanıt veriyoruz.
Abi biz senin gibi değiliz işte, veriyoruz hakkını. Aha. Altın bilet, hadi üç yüz e-futbol parası.
Aa.
Hep elli veriyor ya. Hep elli veriyor gençler.
O nasıl oluyor ya? O nasıl oluyor şimdi?
Buradan üç yüz çıkaran oldu mu? Yorumlara yazsın. Ve gençler şu an oyun ekranımı görüyorsunuz. Çok tehlikeli isimler var.
Hmm.
En korktuğumda en korktuğum İbrahimovic, çünkü ben tabii ki ee, Roberto Carlos'umu koruyorum.
Kimi koruyorsun reis? Roberto Carlos'un. O zaman kaleci diyoruz.
Gençler Jordi Alba'nın yerine Roberto Carlos oynamıştı. Onu, onu öyle seviyorum.
Kaleci diyoruz. Kaleci diyoruz. Ne diyoruz?
Ya
Kaleci diyoruz ve Ümit abim bekliyoruz ne diyeceğini. Kim abim?
sen nasıl bir varlıksın ya?
Kim abim?
Adamı daha yeni çıkartmıştım ya.
İbrahim kim abi?
Sen nasıl her bölüm efsane tutturuyorsun ya?
Abi bingolar da bizim hissimiz kuvvetlidir abi. Kim?
Gençler yüz iki Ricard'ımız gidiyor. Daha yeni almıştık adamı da olsa.
Ya bu ne ya? Çöp ya. Buna mı heveslendin abi?
Tamam, onun yerine bombacı sonu siliyor.
Tamam sil. Sil. Bombacı sonu siler misin?
Hayır onun yerine...
Bombacı sonu siler misin?
Silmiyorum abi.
Allah Allah, bir de laf atıyor siliyorum diye. Sil.
Bu arada bombacı sonun hiçbir şey yaptığı yok da öyle ad, hatırı var diye.
Tamam sil. Sil. Sil baba.
Gençler Ricard'ımız nerede? yüz iki Ricard'ımız gidiyor ve oyunda bir daha alamayacağım bir isim. Çünkü penaltı yerinden çıkmıştı. Ah be.
Maalesef.
Oğlum her video efsane tutturuyor. Her video ya. Gençler bunun intikamını çok pis alacağız Cuma günü. Hepiniz pusuda olun. Buraya koyup izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Saat beşte ikinci kanalımızda görüşürüz men.